Yiyorum.
Bence güzel bir şey bu. Ya kanka yapma işte öyle ya.
Şöyle yapacağım.
Ne oldu?
Deniyorum churros'umu.
Ne oluyor?
Ellemeyeceğim.
Bekleyin abi,
Bir dakika bir kağıdı
Oğlum
açamadım, ısırmayın.
açalım ya.
bu ne kanka, şuna bak.
Çok iyi.
Kötü kanka sebze.
Yapar mısın tanışmamı? Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Tamam oğlum, şey gibi olduk, müzik grubu gibi olduk. Evet, Kadıköy'deyiz anlık olarak şu anda.
Evet.
Bugün
Biliyorsunuz Kadıköy'ün yemek müdavimlerini.
Bu davamı.
Dünyaca unlu.
evet arkadaşlar, bugün dünya ülkelerinin sokak lezzetlerini deniyoruz.
Beni rahatsız ediyorlar.
İlk konumumuza geldik.
Ne yiyecektik?
4.8 puanlı bir İtalyan sandviçi, yumuşacık ekmek arasında şarküteri etleri, taptaze mozzarella, fesleğen ve domates varmış. Ayrıca zeytinyağı ve baharatlarla da birleşince tek lokmada bize küçük bir İtalya turu yaşatıyormuş. Bakalım gerçekten yaşatacak mı?
Ben şu bombastik çayı merak ediyorum. Ne olabilir?
Bombastik çay mı?
Bombastik çay. Bak içinde ne var? Füme et, İzmir tulum peyniri, İzmir ne alakalı? Roka, çeri domates, fesleğen, mozzarella, pesto sos, domates sos.
Bubado. Bubado.
Ben daha önce bunu yedim.
Bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun?
Ya kanka.
Ya nerede yedin kanka Allah
Vallahi yedim. Kendim
Kanka niye
aşkına ya?
evde yaptım.
yalan söylüyorsun?
Evde yaptım.
Ne bu biliyor musun? İtalya bayrağının hangi renkleri varsa onunla bütün bulduklarını ekmeğin arasına koymuşlar.
Gördün mü yavşağı? Bilgimi çalmış. Bilgimi sızdırma millete.
Oğlum pizza lan o.
Sucam geldi. Girdi bana.
Kestane zaten. Kestaneye çizen bir su galiba.
Kestanem çizilecek.
Bize niye gelmedi?
Şimdi sen çok fazla İtalyan özentisi bir insan olarak mesela bu sandviçi yedikten sonra böyle bir İtalya'ya karşı bir yükselme bir şey olur mu sence?
Tabii değerlendirmelerimiz olacak İtalya ile alakalı.
En çok gitmek istediğin yer İtalya değil mi senin?
Ama bak İtalya'nın şeyi, sahil kasabaları. Sicilya, Sicilya.
Senin? Neresi en çok gitmek istediğin yer?
Vallahi Tayland kral galiba.
Tayland mı?
Tayland mı?
Benim Fransa mesela. Senin neresi?
Fransa kötü ya.
Ben Disney için istiyorum.
Benim de Tayland. Berk'le birlikte Tayland'a gitmek istiyorum.
Tayland vlog mu geliyor?
Evet. Tayland vlog.
Oğlum feci olmaz mı kanka? Acayip bir vlog olur ha.
Başımıza bir şey gelir muhtemelen ama güzel olur.
Kaç like'a Tayland vlog diyelim?
Eskortlar Vadisi.
Kaç like?
Buna 40.000 like'a Tayland vlog geliyor.
Ben şu an 40 bin like'a dördümüzün de uçak biletini karşılıyorum Tayland'a gidiş dönüş. O kadar da gaza geldim.
Ben de 40.000 bot atmazsam adam değilim. 40.000 K beğeni bot atacağım buna.
40.000 bot atsana kanka.
Bedava bilet gelsin.
He, bedava bilete geçirelim.
Bu videoya 32.000 like gelirse saçımı pembeye boyatıyorum. 32.000'e saçımızı pembe yapıyoruz. 40.000'e Tayland'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Geldi sandviç. Ne kadar?
950 kart.
Şu suyun fiyatları beni bitiriyor artık.
Ne kadarmış?
260 TL.
Şuna bak kanka.
Buradan bölmüşler. Gel senden yedim biz onu.
Aç şöyle.
Bak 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 bak. Aa, harbiden İtalya bayrağı gibi he.
Bir şey değil mi bu? Çok lezzetlidir ha.
Oo, kokusu var ya, kokusu.
Çok güzel duruyor kanka.
Çok iyi kokuyor.
Çok yoğun pesto kokuyor ya. Ben sevmiyorum.
Ben çok severim.
Mert'im al.
Kanka yapma. Ya.
Kodumu ne yapıyorsun ya?
<laughs> 3 deyince ısırıyoruz.
Oğlum çok iyi kokuyor.
Bekleyin abi,
Bir dakika bir kağıdı
Oğlum
açamadım, ısırmayın.
açalım ya.
bu ne kanka? Şuna bak.
Çok iyi.
Bayağı dolu içi valla. 950 lira eder mi? İki tanesi.
Hindi mindi var.
Konuşamadım.
Etmez et. Bir sandviç hayat.
Sulardan dolayı biz öyle ödedik zaten.
Oğlum suyu.
Yapıyor muyuz?
1, 2, 3.
2, 3.
Ne oluyor?
Yedik ya.
Ne oluyor?
<laughs>
Bunda da yedik ya. Pizza. Aynısı değil mi tadı?
Evet.
Evet.
Carpaccio.
Margarita carpaccio mu?
Carpaccio. Hatta bak içindeki şey de aynı. Ondan değil mi? Bu carpaccio ne?
Carpaccio gibi zaten.
Dana carpaccio. Vallahi lezzetli.
10 üzerinden 9.
9 veriyorum ben.
9,5 hatta.
Ben de 10 üzerinden 8 veriyorum.
Benim size Çeşme'de yaptığım
Neden 8?
Çok yoğun bir pesto sos tadı var.
sandviç daha iyiydi. Benim size Çeşme'ye giderken yaptığım sandviç nasıldı?
Pesto yok mu bunda?
Daha iyi değil miydi bundan?
Güzeldi. Güzeldi.
7.
Neden 7? 3 puan nereden kırdın?
Ya böyle bir sandviç hani bunu sabah yiyemezsin mesela, yakar.
Sandviç gibi değil. Bu bir yemek.
Sandviç gibi değil, evet yemek.
Bu bir sandviç değil, bu bir yemek. Bir net olalım bu konuda.
Evet.
Carpaccio'nun ekmek hali. Ekmek arası hali.
Pizzanın.
Katıl bana artık koyayım ya.
Dana
Sabahtan beri böyle böyle yapıyor bana.
<laughs> Carpaccio'nun pizza.
Allah Allah. S**erim, yorum morum yapmıyorum. Koyarım videona ya.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bu sabah yakar.
Furkan Cora haklı. Dana carpaccio pizzanın ekmek arası hali gibiydi tadı.
Teşekkür ederim.
Ben yemeği çok yavaş yiyorum ya.
Oğlum benim videoda ekmeği ısırıyoruz <laughs> tamam mı? Şu kadarcık ısırıyor. Normal ısırıyor. Çok ağzı küçük bunun.
Ben yavaş yiyorum. Dinleri yoruluyorum kanka.
Aç bakayım ağzını bir tamamen aç.
At at
Aç aç ağzını
En büyük ne kadar
Abi
aç.
alabiliyorsun?
aç
Hadi hadi
kusturtmayın beni.
Yo
Vallahi
biraz.
aç
kusarım.
Hayır hayır bir
ağzını aç aç aç
aç aç aç aç.
deneyelim.
aç.
Kanka biri ensemi tutuyor, biri götümü tutuyor, atamadım.
Tamam.
Tamam tamam.
Beni rahat bırakın.
At
Ellemeyin beni.
Tamam.
Tamam tek de.
Ne oluyor?
Ellemeyeceğim. Ama Mert'e öğütmeden de olmaz. Bir alkış.
Evet, bak. Ya gitti ya, yemeğim gitti ya.
Ha bak ıslak mendil. Oğlum biz yedim ya.
Ya hayır ya. <laughs> Yemeğim gitti.
Taylan ya.
Kanka versene hepsini, niye bölüyorsun?
Açıyorum oğlum sana. Allah.
<laughs>
Bir sonraki ülkemiz İspanya. Deneyeceğimiz tatlı churros. Ülkenin en ünlü tatlılarından biri. Uzun ince kızarmış hamur çubukları üstünde şeker var. Yanında da çoğunlukla sıcak çikolatayla yeniliyormuş. Hem kahvaltıda hem sokakta her yerde bulabileceğiniz bir lezzet. Umarım beğeniriz. Yani ben hiç yemediğim için bana
Birer tane.
Bu bayıltır.
yardım edin kanka. Dörtlü alalım.
Bu bayıltır.
4 kişiyiz.
Bu ayıltır. Bu koma sokar.
Koma sokak.
Bayıltır. Ayıltır.
Kaldırır. Ama bir şey.
Komaya sokar.
Dörtlü alıyorum. 220 TL. Tamam mı? Klasik churros. Yanına sütlü çikolata mı, beyaz çikolata mı, bitter mi, Nutella mı, süt reçeli mi?
Nutella istiyorum.
Hepsinden karıştırsınlar. Parmakla.
Yok yok Nutella istiyorum.
Parmağıyla karıştırsınlar.
Kürdanla.
Çok teşekkürler.
Churros'umuz geldi. Şimdi ben en son yiyeyim. Ben hiç denemedim. <laughs> Sen ne oluyor kanka?
Tamam. Churros 1. Churros 1.
Tamam sen başla. Neye bandıracaksın?
Bunu önce şimdi karışmaması için şöyle yapacağım.
O beyaz çikolata.
Şurasında şöyle yapacağım.
Ya kanka yapma işte öyle ya.
Ne oldu?
Çok
Deniyorum çirozumu.
Ne oldu?
Çirozumu deneyebilir miyim?
Isırır mısın? Isırır mısın artık?
Yapamadım ya, yapamadım ya.
Nasıl? O kadar mı?
Ben deneyebilir miyim?
Sıcak mı çok? <laughs>
Böyle batıracaksın buna.
Oo. Siktir git. Ya ben 8 içiyorum ya.
Tamam. Evet. Harbi o kadar güzel mi ya?
Bomba bir şey ya.
Tamam, sende sıra.
Nutella'ya bandır.
Nutella ile sütlü çikolata.
Yok, adam istediğimiz hiçbir şey bandırmıyor.
O ay kanka niye kanka niye pislik yapıyorsun?
Ya.
Emre çok iyi. Ama amazing, insanı.
Oğlum o kadar iyi mi? Sütlü çikolata, Nutella, beyaz çikolata.
Aykırı ol. Aykırı, aykırı, aykırı.
<laughs> Dur oğlum.
Koy.
Sadece başını al.
Oo.
Bekle, daha gelmedi, daha gelmedi. Birazdan gelecek tadı.
Birazdan geliyor.
Oğlum farklı bir tadı var ha.
Beğendin mi?
Vallahi hoş. Böyle bu arada sade de yenir.
Sade zor ya.
Sade biraz sıkıntı.
Bak korkuyorsun, yapma.
Ağır geliyor.
Bol mu
Korkma,
Neyden korkuyor?
bandırıyor?
daldır şuna. Çok iyi.
Puana geçelim hemen.
9 veriyorum yine.
Ben 7 veriyorum.
Sen.
9,5.
Ben abartmayacağım. Bunu tatlı olarak düşünmüyorum çok. Tadı tatlı gibi değil bence. Yemek kahvaltıda bile yenir yani. Bence ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu videodaki en korktuğum yerdeyiz. Berk Büyükura'nın en çok gitmek istediği ülkedeyiz.
Tayland.
Tayland'dayız, Tayland. Bravo.
Şu anda Tayland'dayız ve Pad Thai yiyeceğiz. Tayland mutfağının en meşhur yemeklerinden biriymiş. İnce pirinç erişteleri yumurta, sebzeler ve karides ya da tavukla kavruluyor. Üzerine fıstık ve lime de ekleniyor. Tatlı ekşi bir lezzeti varmış. Bunu gerçekten merak ediyorum. Mert daha önce Pad Thai'yi yediğini iddia etti.
Yemin ediyorum yedim ya.
Ya her zamanki.
Ya siz de hiçbir şeye inanmıyorsunuz. Yedim kardeşim. Deneyimleri seven bir insanım.
Tamam, şimdi o zaman Pad Thai'nin bana tadını anlat. Eğer içtiğimde öyle değilse tokat tokat yiyeceksin.
Tamam. Ben inanacağım sana. Evet ya da söyle.
Tamam, tadını sana anlatacağım. Ağırlıklı sebze tadı gelecek. Bizim ülkemizdeki çorbalar gibi yoğun değil. Böyle su gibi. Tavuk suyu çorbasının
Su gibiymiş çorba.
Hı hı. Evet, devam et.
Su gibiymiş.
tavuk suyunun hafifliği var ya. O hafiflikte.
O şimdi şey gösterdiğim fotoğraftan o yeşilliği gördü.
<laughs> Evet gördü. Gördü.
Ondan sebze dedi. Ey yaşa, ey yaşa,
Ey aşağı.
Hayır.
ey yaşa,
Hepimiz bir tane vuralım.
Yumurta da var içinde.
ey yaşa.
Ey aşağı.
Ama doğru söylüyorsa yumurta ve sebze varsa.
Görürsünüz.
Tamam.
Hayır hayır, bana vursunlar. Çıkışta da ben vuracağım. Vurun.
Tamam vuralım.
Vurun.
Yumurta sebze varsa sen vur.
Ben Furkan Cora öpüyorum seni.
Aa.
Aa.
Arkadaşlar Pad Thai tavuk söyledim 560 lira.
Oğlum.
Pad Thai karides en favoriymiş, o da 600 lira. Ne kadar tutuyor? Oha. İçinde bu arada içinde yumurta.
Ben Mert Ustam'dan özür diliyorum şu an. Niye? Çünkü yumurta varmış.
İçinde yumurta ve şeyler var, sebzeler var.
Özür diliyorum.
Mert ustamız da.
Getir enseni.
Bir dakika, bir ver elini.
Getir enseni. Ben affetmem.
Ay elini öptüm.
O zaman herkes elimi öpecek. Gel tamam, güzel öp. Gel buraya. Gel buraya.
Çok sağ olun. Oo.
Ya kalsın tabanda gel. Zenginlik olsun gel.
Gel. Oh. Oh. Oh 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 oh. Yiyorum.
Bence güzel bir şey bu.
Kanka ben hiç beğenmedim.
<laughs> Ya bak acı atıyor kanka lavuk.
Tamam sen acı sana koyar mı kardeşim, ye.
Oha çok acıymış lan.
Bak acıya bak acıya.
Kanka bizim damak zevkimizle alakası yok.
Hayır bence çok lezzetli lan. Bir de acısı da tam yerinde olmuş. Soğan da güzel karamelize edilmiş.
Beğendin mi?
Hı-hı. Ben çok beğendim.
Bunu kim beğenmez biliyor musun? Böyle toplar.
Aynen.
Böyle ipneler beğenmez.
Beyler bir şey diyeceğim. Acıyla daha iyi oluyor. Mert.
Yani nefret etmem de aramam.
Tamam.
Tavuğuna bakayım.
Tadına bak.
Anam.
Tavuğu nasıl?
Ne oluyor?
Tavuğunun tadına bakıyorum. Ne oluyor kanka?
<laughs> Ah!
Kanka ne oluyor?
Beyler su...
Gözüne parmağını mı soktun?
Kanka ne oluyor?
Gözüne değdi eli, gözü yanıyor.
Gözün mü yanıyor?
Beyler ne yapacağım, tuvalete götürün, görmüyorum.
Gel gel. Gel. Kanka ne yaptın kendine?
Çok kötüyüm.
Bunlar hala yiyor lan.
Ben acayip beğendim.
O kadar mı kanka?
Çok beğendim ben.
Kral sen ne durumdasın?
O beğenmedi.
Evet, puanlamaya geçelim.
3.
Ben de 3 veriyorum. Ver puanını.
6, 5.
Ben 7 veriyorum.
Evet, o zaman sıradaki durağımıza geçelim mi?
Geçelim.
Haydi sıradaki durağımıza geçelim. Sıramızda Lübnan var ve falafel yiyeceğiz. Nohut ve baharatlarla hazırlanan karışım küçük toplar halinde kızartılıyormuş. Genellikle pita ekmeği içinde sebzeler ve tahin sosla birlikte servis ediliyormuş. Ama bu yine de Mert'in öğürmesini maalesef engellemedi. Sıradaki durağımız Lübnan.
Lübnan'da ne var kanka ya?
Lübnan'da falafel varmış. Sen yedin galiba.
Ben falafel yedim. Ben falafelin ama şey şubesinde yedim.
Reklam yok.
Suriye şubesi.
Ha.
Suriye şubesinde falafel mi yedin sen?
Falafeli nerede yediğimizi söyleyeceğim ve şok olacaksınız. Siz ikiniz.
Nerede?
Heh, söyle, ben biliyorum çünkü.
Uludağ'da gittiğimiz otelde falafel yedim bir tane. Bir ısırık aldım, yemedim ama.
Evet, doğru söylüyor.
O zaman bir falafelin tadına bakalım. 150 TL çok uygun abi ya. Vallahi bu devirde.
Zam geçeceğiz.
Geçin abi, 150 uygun. Çocuklar kapıda beni bekliyor. Ben aldım. Ha, üst kat. Kanka bağırmayın, manyak mısınız?
Mert'in bağırmasını duydun mu? Mert'in bağırmasını duydun mu?
Yok. Kanka siz niye gelmediniz?
Kanka biz kokudan şey olduk biraz.
Kusacağım.
Gir şu...
Ben şu an tepkimi koyuyorum ve yemiyorum.
Kanka içine bakmak istiyorum ilk önce.
Kanka yiyeceksin.
İlk önce içine bakmak istiyorum.
Aşağısı çok kötü.
Yapacak bir şey yok. İçine bak kanka. Evet falafel. Çok ses yapma. Döverler.
Ay! Allah için kokla, çatalı kokla.
Oğlum bu güzel.
Allah Allah.
Vallahi güzel. Kötü değil.
Beğendi galiba.
Ne bakayım? Ya ama
Kötü mü be?
Tabaktaki en iyi şey mısır.
kusturmaz yani. Kanka o kadar kötü değil. Ben ısırdım. Isır bak.
Kötü kanka, sebze.
Arkadaşlar hızlıca puanlamaya geçelim. Ben abarttıklarını düşünüyorum. <coughs> 6 puan veriyorum.
Bir.
O kadar mı?
Çok kötü.
Bir.
Bir mi direkt?
0.75.
Bu arada mide durumu iyi değil şu an. Benim böyle artık ağzımın alıştığı şeylere götürmem lazım.
Senin ağzın alıştığı yerleri biliyorum ben çok iyi. <laughs>
Evet, hadi sıradaki konuma geçelim. <laughs> Son olarak Almanya var. Almanya'nın en popüler sokak lezzetlerinden biri döner. Bizim mutfağımızdan gelen bu lezzet Berlin'de adeta bir simge haline gelmiş durumda. Bence bayağı havalı. İnce ince kesilmiş et veya tavuk, taze sebzeler ve soslarla birlikte lavaş ya da ekmek arasında servis ediliyor. Bizden farkı içinde gerçekten farklı soslar var. Gelin tadına bakalım. Evet, son durağımıza geldik.
Ben heyecanlıyım.
Memleketime geldik, memleketime.
Memleket, Saarland, Deutschland, Berlin, Close, Aus, Faiz.
Evet, Mert'in memleketine geldik. Burası bizim normalde de geldiğimiz bir yer. Deli gibi buraya gelip Alman döneri yiyoruz. Hayatımda bu kadar iyi bir döner yemedim.
Almanya'yı seviyoruz.
Almanya bir alkış, Mert'in memleketi.
Bravo Almanya. Berlin, Schmorskel, Köln, Kreuzberg.
<laughs> Münih.
Muni.
Duvar. Berlin duvarı. Video boyunca gittiğimiz hiçbir yerin adını göstermedik ama ben buranın göstermek istiyorum.
Geldik. Ben de bilmiyorum.
Olabilir.
Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir yerin adını göstermemiştik ama buranın gösteriyorum. Bakın.
Ne schön lan Schönstein.
Biz burada yiyoruz Alman dönerimizi. Kolay gelsin. Merhaba. Şöyle tavuk var. Ondan sonra böyle ekmeğin arasına koydurmak istediğiniz şeyleri koydurabiliyorsunuz. Burada acı sos, yoğurt, sarımsak. Arkadaşlar dönerin içine yoğurt o kadar güzel oluyor ki.
Dayanamıyorum, ağzım sulanıyor şu an.
Tamam hadi başla.
İlkten mi başlıyorum?
Şöyle içini bir gösterelim.
İçinde yoğurt, her şey var içinde. Siz neyle yaptırdınız?
Biz de her şeyi eklettik neredeyse. Bir tek sarımsak ekletmedik, yoğurt eklettik.
Sende sos niye yok?
Onun üzerinde 10. Oo, dop dolu. Oh. Nasıl? Mutlu musun?
Çok iyi.
10 üzerinden.
10.
Buyurun Nedim kardeşim, müsaade senin. Gerek yok.
10 üzerinden.
Yoruma. Görmüyordum şu an.
Görüyor görüyor.
10 mu? Tertemiz.
Puanlamaya dair ben diğer buna saygısızlık yapmak istemiyorum.
O kadar. Şöyle ben de hemen yiyeyim.
Kanka burası normal bir yer değil. Almanya'da dönerler böyleyse taşınalım. Hepimiz bayıldık. 10 üzerinden 10.
Evet dostlar, harika bir video bitti. Fazlalıkları attık.
Mert'le Berk şu anda uzaklaşıyorlar.
Trip attılar bize.
Trip attılar bize. Gidiyorlar yavaş yavaş.
Gel hadi, kıyamadık gel. Gel gel, kıyamadık gel.
Ben Mert'siz yapamam, herkes biliyor.
Bu otistikle kapanışını yapamadın mı? Ne oldu?
Ha, yapamadınız mı?
He?
Ne diyorsun
He?
Kanka takma,
kardeşime?
Yapamadın mı? Ne oldu?
takma, takma, ben çıkarım.
Bu otistikle kapanışını yapamadın mı?
Takarsan ben çıkıyorum.
Tak şimdi.
Kardeşime ne diyorsun?
Tak kapanış nasıl yapılır gör.
Takarsan ben çıkıyorum.
Gel.
Herkes birlikte kapanış yapabilir mi? Dünya ülkelerinin sokak lezzetlerinde favoriniz hangisi oldu?
Favorim Alman oldu.
<laughs> Senin favorin? Alman mı?
Sandviç.
Sandviç. Senin favorin?
Sandviç mi?
Almanya, Alman.
Almandır. Olay Alman döneriymiş arkadaşlar.
Alman favori.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.